Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Ve benim yüklediğim oyun.
Araba parkı oynuyoruz. Ali dedi illa bunu oyna oyna. Oyna. Biraz oyun kalsın. Ka göz
Biraz kastım bu artık.
Bu bayağı var kastı.
Tabletten.
Ya ama ilk arabası neymiş? Ha bu.
İlk arabayı.
Oo, Ferrari.
Oğlum bak burada beş yüz basıyor.
He, bir dakika. Ali bana e, uçak parkı var mı burada? Uçak yeri var mı?
Var.
O zaman niye tabelaları koymuşlar?
Neden tabelaya gideceksin oğlum?
Hmm, tamam. Girelim bakalım.
Belki nereden gideceksin söyleyeyim mi?
Dur dur ben buradan gitmeyi biliyorum. Ben zaten bu oyunu eskiden oynardım. Çok az arabam vardı ya.
Ben de. İki arabamın ne vardı? Oradan dönecektin.
Ah be. Arabayı da pert etmeye çalışıyorum. Bu, o, bu videoyu sekiz dakikada bitirmeyi düşünüyorum. Dur şunu şöyle.
Daha sonra on dakikada bitiririz.
Bir de Spud ile teoriler gelmiş. Onlara da bakacağım. Şu anda hazırlıyorum. Bu videoyu yapmak iki saatimi alıyor.
Arkadaşlar bu arada
iki saat klipleyip şey yapmak iki saat.
arkadaşlar diğer video arkadaşlar diğer videoda bunu çekeceğiz.
Ay yok. Diğer video Spud'un gelme ihtimali yani biliyorsunuz. Spud demek iğrenç kelimesi.
Arkadaşlar arkadaşlar bazı videolar bir şey diyeceğim sana.
Brav. Ali sus. Bir sus ya.
Abi ha belki videolarda bu başka bir araba seçip oynayalım mı?
Başka bir araba. Ali'nin bir sürü arabası varmış.
Ben bu araba çıkardım.
Oo kaygan oldu. Oy. Oy. Şu şu tuşa basınca kaygan oluyor.
Sen beni gör, ben uçuyorum.
Ali sus.
Hmm.
Uçuyorum ya. Engelleri aşağı.
Bomba köpek.
Oy oy oy. Oy araba çiz. Ay, araba pelt oldu. İş pelt olmazsın.
Abi. Abi.
Hı.
Ben bir kere ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Ben bir kere var ya buraya uzun atladım.
Hı.
Ama şuradan şuraya atladım.
Hop ben hop. Ben hep bu taktiği yapardım.
Ben de ooo.
Sen hiç yapmıyorsun.
Ha. Ben bir kere taktik yaptım.
Neyse dur ara şeye gidelim. Bir şeye gidelim.
Uçak alanı.
Uçak alanına.
Dolmadı.
Hop. Hop. Aga be.
Buradaki abi bazen abi.
Uçak alanına gidelim. Hadi sus.
Ya.
Ha bak uçak alanına buradan gidiyordu.
Ama ben tuttuğumu unutmuştum. Şimdi hatırladım.
Oy oy araba çok.
Araba oyunu kasıyor.
Oyun bayağı bir kasıyor ya.
O mu?
Başka bir araba mı seçtim? Bu oyun, bu arabada oyun, oyun bayağı kasıyor.
Oğlum araba çok kasıyor ya, ondan kasıyor.
Hadi be, alamadım.
Ama oraya çıkmıştım.
Ben oraya çıkmak istiyorum.
Ben sana sevdiğim yere çıkıyorum. Bak şuradan var ya, şuradan çıkıyorum.
Bak burada park yeri var. Park, park edelim. Araba daha park yerini çıkmıyor.
Ama ben park ettim ya. Siyahlar
Buna bas, bu tuşa bastığımızda da düzenleniyor. Şurada basa bastığımızda da düzenleniyor.
Şuna nasıl basıyor?
Garip bir oyun yani, garip.
Ben bunu çok sevdim.
Yarın Spooty ile Terör gelecek.
Ama burada abone olmayı unutmayın, haberiniz olsun.
Yok abone, abone olur az olsun, olmazsa olmaz. Olmasın. Kendileri bilir.
Ben de.
İlla ben abone olun demiyorum. Ben bu kanalı eğlence için çekiyorum. Abone olun demiyorum.
Harbi mi?
Bildirmek için demiyorum. Eğlence için.
Ben de eğlendim.
Açılıyorum. İki dakika bir sıkılıyorum olsa diyorum. Video çekmeye başlayayım dedim. Öyle video çekmeye anım oldu. Yoksa video çekmezdim ben.
Abim, abim, abim iyi bir abi. Seviyorum yani. Bir koruyor.
Tamam hadi sus. Hadi sus. Şurada rampa varmış. Onu, ondan da atlayalım.
On bak.
Bakalım arabamız oradan geçebilecek mi?
Abi şu tepedeki araba.
Hadi. İhtimali var mı? Dur dur. Dur dur. Dur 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 dur. Hadi iddiaya girelim. Sence bu araba buradan e, uçar mı? Döner mi?
Bu bence çıkar.
Bence çıkmaz diyorum. Uhu, çıktı lan.
Oğlum bu araba beş yüz basıyor lan, ne diyorsun?
Bir de şurada e, çok iyi kasım yeri vardı.
Evet burada abim beş yüz bastı. İnanmadım. İnanmazsın.
Şimdi beş yüz basmaya görün bak.
Bakın beş yüz.
Bak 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 beş yüz basıyorum. dört yüzdeyim şu an. Hadi beş yüz beş yüz beş yüz. Bak beş yüz hadi. beş yüz basıyorum be.
beş yüzü geçtim.
beş yüzü geçtim şu an.
Araba buradan mı basıyor? Nereye geldim ya?
Oha. Oy, arabanın gücüne bak. İşte oyun bu, bu kadar kasıyor yani. beş yüz hız yaptığında bayağı bu kasıyor ya. Anlamadım ben bu oyunu.
Oğlum.
Başka arabalar da var.
On kas.
Hmm.
Abi ben şu...
Oh, oh.
Abi şu son araba var ya. Abi şu son araba var ya. Hani o tepeden çıkamıyor ya. Ben bu can abiyi sevmiyorum.
Hop. Yeniden yaptım. Abi ikide bir yapıyorum.
Onu ben de yaparım. Kolay.
Neyse mahalleye dolaşalım. Hadi drift atalım biraz.
Biraz zaten
Bizim dağ yeri de varmış. Oyuna güncellemeler gelmiş. Oyunda oyunda bu var mıydı ya? Evet vardı. Oyuna güncelleme güncelleme gelmemiş. Sanal gerçeklik. Hmm. Böyle böyle. İçine bakın zaman içi güzelmiş lan hakikaten. Aynı bir Ferrari gibi yapmışlar.
araba Ferrari.
Ferrari gibi yapmışlar.
Oğlum araba bak Ferrari beş yüz basıyor.
Evet.
G T A altı yüz basıyor.
Onu ben kötü kullanıyorum böyle.
Bugatti, Bugatti Veyron, Bugatti Veyron dört yüz basıyor.
Ha. Hmm, tamam anladım.
G T A
Tamam anladım tamam anladım.
G T A aslında beş yüz basıyor.
Annem seni çağırdığında direkt git, tamam mı?
Hı. altı dakika çekti şu an.
Şu anda altı dakikada.
Bak keşke konuş, tamam mı? Abi.
İsterseniz abone olun, isterseniz abone olmayın. Siz bilirsiniz.
Ben de siz bilirsiniz.
Bana sadece bir like yeter yani, bir abone yeter. Siz merak. Bir like atarsanız sevinirim. Bir abone.
Ben yine bir abone olayım.
Bir abone bana yeter oğlum.
Bir de ben çok abone de sevmem.
E, Laz gidiyor yüz abone. yüz bin yüz, yüz bin abone istiyor. Y B C elli bin yok iki yüz ya yüz ya da iki yüz ya da elli bin abone istiyor. Berat Ali elli bin abone istiyor.
Lord.
Lord Enzel yüz bin abone istiyor.
Lord.
Ama biz burada bir like istiyoruz.
Hayır. Lord. Lord Enzel yüz elli like ister.
yüz elli like istemez.
Bazı video çek.
İster mi lan? Dur bakalım.
Bence hep hep o hep hep bak.
Birazdan bakarız.
O herkes yüz abone istiyor. He. Biz bir abone.
Bu arada hangi siz bana challenge verin Brawl Stars'la ilgili challenge. Challenge düşünüyorsanız yazın, ben onları yapacağım. Şu anda bir tanecik buldum. Göstereceğim size. Şu videonun yedi dakika. Tamam göstereyim size ee, şeyi. Oyuna çıkayım bak. İlk şey, meydan okumamız bu. YouTube'a gireyim. Bir dakika, iki dakikanlık kısayım. Bunu bir bakalım. Ha tamam. Bu bunu yap. Nita ile bir kişi öldüremezsen hesabını silip yeniden yükle demiş.
Bu çok kötü.
İsterseniz cezanız varsa yazabilirsiniz. Bir de her gün on yedide video.
Ne, yine okusana bu.
Hadi sizi seviyorum, öptüm, bye.